Yani
İlk dokundum 5
kırmızı çıkarsa tabletim olacak.
Kaç tane daha? Çıkmıyor. Yes, yes. Ben söylüyorum. İlk 5 tanenin içerisinden sarı çıkarsa, 5 tane değil aslında, bir tanesi içinden sarı çıkarsa telefonum oluyor.
İçinde mavi çıkarsa
Hadi.
İyi maç oynayabiliyormuşum demektir. Mavi çıkarsa.
<laughs> Şimdi diyorum ki eğer sarı çıkarsa tekrar Kemal'in kanalı 1000 abone oluyor.
<laughs> O zaman şöyle. Eğer
Kemal kanalı 1 milyon 1000 abone olacak.
Dakika. Arkadaşlar öyle abone ol, takip abone oluyorsanız sarı çıkarsa
Abone olacaksın demek ki şu anda.
Sarı çıktı. Sarı çıktı. Video beğenin ve like atın arkadaşlar.
Şimdi ben söylüyorum. Eğer kırmızı çıkarsa beni seviyorsun.
O ama şans şeyi çıktı.
Şans yeter ama bilmiyorum. Neyse. Ben de. Hadi söyle. Hadi. Sen söyle, abin dokun. Sen söyle.
Şimdi
Sen dokunacaksın.
Kırmızı çıkarsa takipçilerim beni seviyor.
O dokun.
Dokun nasıl?
Çıkmadı. Ben söylüyorum. Eğer sarı çıkarsa derslerimden 100 alacağım full. Sarı çıkarsa.
Ama içlerinden sarı var.
Evet,
Ben de yapacağım. Ben basmayacağım.
Sen söyle.
Yeşil çıkarsa
Bu bayramda şeker toplayacağız. Sarı çıkarsa bu bayramda şeker toplayacağız. Ya daha doğrusu bu bayramda çok güzel paralarımız olacak. Mükemmel para toplayacağız.
İçlerinde sarı var. İçinde ama. Oy biz para zengin.
Özür dilerim umarım.
Yani şimdi yeşil çıkarsa
Halay çekecek burada Kemal.
Tamam halay çekeceğim gözünüzün önünde. Yok ya halay çekmeyeceğim o yüzden. Halay çekmeyi biraz biliyorum.
Yeşil çıkarsa ben halay çekeceğim. Mor çıkarsa halay çekeceğim. Kırmızı çıkarsa turuncu. Mor.
Ama kama
Three.